Merhaba sevgili gençler, LGS öğrencilerimiz. Bugün size Kerim Hoca'nın kütüphanesindeki yayının içermiş olduğu konuları burada işleyeceğiz. Bugün buradan bir işleme yapalım. Bakalım daha iyi beğenirsiniz diye temenni ediyorum. Evet, kaldığımız yer tabanları aynı olan üslü ifadeleri çarpma işlemi. İşte kalemimizi de alalım. Tabanları aynı olan üslü ifadeler çarpılırken taban aynen yazılır, üstler toplanır. Tabanlar aynı değilse ifadelerin üssün üssü şeklinde yazılarak tabanlar eşitlenebilir. Cebirsel olarak söyleneni yazarsak a üssü x çarpı a üssü y eşittir a üssü x artı y. Örnekler bakalım hep beraber. 3'ün karesi çarpı 3 üzeri 4, tabanlar aynı, kuvvetleri topluyoruz. 3 üssü 6. 2 üssü 6 çarpı 2 üssü 5 çarpı 2 üssü eksi 3. 2 üssü 6 artı 5 artı eksi 3. Buradaki kuvvetin eksiliğine dikkat edelim. 2 üssü 8. 7 üssü 8, 7 üssü eksi 8 artı 8 de eksi 8, 0, 7 üssü 0. Bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Zaten söylemiştik. 2 üssü 8 çarpı 2 eşittir 2 üssü 8 çarpı 2 üssü 1. O da 2 üssü 9'a eşittir. 5 üssü 8 çarpı 5 üssü 8 eşittir 5 üssü 8 artı 8 eşittir 5 üssü 16. 8 çarpı 32 çarpı 64. Bakın tabanlar şu anda aynı değil. Ne yapıyoruz? Önce bunu asal çarpanı hangisi ise onun kuvveti şeklinde yazıyoruz. Bakın 8'i 2'nin küpü, 32 2 üssü 5, 64 2 üssü 6. Tabanlar aynı olduktan sonra üstleri topluyoruz. 2 üssü 14. 27 üssü 4 çarpı 9'un karesi. 27 3'ün 3. kuvveti. Unutmayalım. Buradaki sayımızı asal sayı kuvveti şeklinde yazdığımız zaman dışarıdaki kuvveti unutmayalım. Onu da parantezin dışına yazmamız gerekiyor.
Bunları dönüştürdükten sonra 3 üssü 12 çarpı 3 üssü 4, o da eşittir 3 üssü 16. 2 üssü 17 çarpı 1 bölü 32. Burada 2 üssü 17, 32'yi yukarı alıyoruz gençler. Yukarı aldığımızda bir kuraldır. Pay ve paydada bulunan sayılar yer değiştiği zaman kuvvetin işareti değişir. 2 üssü eksi 5 oluyor. Dolayısıyla topladığımız zaman 2 üssü 12. Örnek 8 üssü 4, 9 üssü 6, 5 üssü 12 ifadelerini sıralayalım. Tabanlar 2 ve 3, 5 olmak üzere farklı sayıların kuvvetleri olduğundan eşitlenemez. Bu defa üstleri eşitlemeye çalışalım. 8 üssü 4, 2 üssü 3'ün 4. Parantez kuvveti 2 üssü 12, 9 üssü 6, 3 üssü 12, 5 üssü 12. Bakın hepsinin kuvvetleri eşitlendikten sonra tabanı büyük olan daha büyük olur. Bunu daha önceki sıralamada da anlatmıştık. Buradan da birkaç örnek yaparak ilerleyelim gençler. 3 üssü 4, 3 üssü 8. Bakın 3 üssü 4 artı 8'den 3 üssü 12 yapar. 2 üssü eksi 7 çarpı 2 üssü 10. 2 üssü eksi 7 artı 10'dan 2 üssü 3. 3 terime bakalım. Bakın şurada kuvvet verilmedi. Düşünebilirsiniz. Verilmeyenin kuvveti 1'dir. Sakın 0 yazmayalım. 5 üssü 6 artı 1 eksi 3'ten bu da 5 üssü 4 olacak gençler. 10'la bakalım. 2, 4, 3 daha 7. Farklı bir tane varsa ona bakalım. Evet bakın I da eksi 5'in karesi çarpı 5. Burada eksi ile artının çarpımının sonucu eksidir gençler. Ondan sonra kuvvetleri toplayabilirsiniz. Burası da 9 eder. Devam edelim. Burada dönüştürme yapmamız gerekiyor. Bunlara dikkat edelim. 32 2 üssü 5 çarpı 2 üssü 5 çarpı 64 2 üssü 6 ve dışarıda 3. kuvvetimiz var. Çarpı 2 üssü 3. 2 üssü 5 çarpı 2 üssü 5 çarpı 2 üssü 6 kere 3 18 çarpı 2 üssü 3. Topladığımız zaman burası da 2 üssü 31 yapacak. 81 ile 243'e bakalım gençler. Burada 81 3 üssü 4 çarpı 243 3 üssü 5'tir. Şöyle gösterelim. 3 üssü 9'a eşittir. Rasyonel ifadelerde bakalım. Bakın içerikler aynı olduğu için kuvvetleri toplayalım. 1 bölü 2'nin 3, 5, 8, 2 eksiltelim. 6. 2 üssü 1 bölü 2 üssü 6. Şuradakine bakalım. 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 9. Bakın 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3'ün karesi çarpı 1 bölü 3'ün küpü çarpı 1 bölü 3'ün dördüncü kuvveti. 1 bölü 3'ler aynı olduğu için kuvvetleri toplayalım. Verilmeyenin 1 olduğunu unutmayalım. 1, 3, 6, 10. Evet, bu şekilde tabanlara aynı üslü ifadelerin çarpımını anlamış olursunuz. Bir de cebirselli bakalım. Bakın 2 üssü a, yani 2 üssü a artı 5 neye eşitmiş? 2 üssü 8'e. Gençler burada hemen şunu düşünebilirsiniz pratik olarak. Eşitse 2 üssü 8, yani tabanlar eşitse üstlerin de eşit olmak zorunda. Dolayısıyla 5'e ne eklersem 8 olur? Tabii ki 3. Aynı şekilde diğerine bakalım. 27 3'ün küpü, pardon şuradan 27 3'ün küpü çarpı 3 üssü b eşittir 3 üssü 10. Şimdi 3 artı b diye yazabilirsiniz. 3 artı b eşittir 10 sa b'ye 7 yazarsak gençler eşit olmuş olur. Evet. Yani cebirselleri de bu şekilde çözmemiz gerekiyor. Şimdi üslü sayıların bu sefer kuvvetleri aynı fakat tabanları farklı ise ne yapmamız gerekiyor? Üstleri aynı olan ifadeler çarpılırken üst aynen yazılıp tabanlar çarpılır. Üstler aynı değilse tabandaki sayılar üslü ifade şeklinde yazılarak üstleri aynı olan yeni ifadeler elde edilebilir. Cebirsel olarak a üssü x çarpı b üssü x eşittir a çarpı b, parantezi kapattık, ortak üssü yazdık. Örneklere baktığımız zaman 2 üssü 4 çarpı 3 üssü 4, üstler aynı olduğu için tabanları çarpıyoruz, ortak üssü yazıyoruz. 3 üssü eksi 4 çarpı 2 üssü eksi 4 çarpı 5 üssü eksi 4, tabanlar 3 çarpı 2 çarpı 5, ortak üs eksi 4 yazıyoruz. Sonra bu da 30 üssü eksi 4'e eşittir gençler.
9 üssü 5 çarpı 2 üssü 10. Bakın burada ne taban ne kuvvet eşit. 9'u 3'ün karesi olarak yazdıktan sonra o 3'ün 10. kuvveti ve 2 üssü 10. kuvvet, tabanları çarpıyoruz ve ortak üssü aynen yazıyoruz. Evet, birkaç üsleri aynı olanla ilgili etkinlik yapalım. Bakın 7 üssü 5 çarpı 3 üssü 5 çarpı 2 üssü 5. 7 çarpı 3 çarpı 2 ortak üs 5. 6 kere 7 42 üssü 5. Farklı olan bakalım var mı? Burada baktığımız zaman aynı. Bir sonraki sayfaya bakalım. Evet, dönüşüm yapmamız gerekiyor. Bakın 100 üssü eksi 5 çarpı 3 üssü eksi 10. O zaman 100'ü biz 10'un karesi olarak yazıyoruz. Eksi 5 çarpı 3 üssü eksi 10. Üssün üstünü çarpalım. 10 üssü eksi 10 çarpı 3 üssü eksi 10. Evet, üstler aynı olduğu için tabanları çarpıyoruz. 30 üssü eksi 10. Şimdi 125 üssü 6 bakın. Bunu ne yazıyoruz? 5'in küpü. Dışarıda 6. kuvveti çarpı 64. 2'nin 6. kuvveti dışarıda 3. kuvveti. Üstün üstünü çarptığımız zaman 5 üssü 18 çarpı 2 üssü 18. Kuvvetler aynı. Tabanları çarpıyoruz. 10 üssü 18. Diğerleri de benzer şekilde yapılıyor gençler. Hemen bir sonraki soru bölümüne geçelim. Yukarıda verilen üslü ifadenin kaç tanesinin değeri negatiftir? Bakın. Kaç tanesinin değeri negatiftir? Şimdi biz gençler ilk önce neye bakıyorduk? Parantez dışındaki kuvvete. Parantez dışındaki kuvvet tek mi çift mi? Birincisi bu. Bakın burada tek. Sonra parantez içindeki sayımız tek mi çift mi ona bakıyoruz. Bakın burada da bir üslü ifade var. Eksi 2 ama eksi 2'nin eksi 3. kuvveti. Yani dolayısıyla burada bir negatif sayımız var. Dolayısıyla bunun sonucu negatiftir. Şimdi yine dışarıya baktığımız zaman içeride ne olursa olsun diyeceksiniz ama ilk önce içerideki işlemi yapmamız gerekiyor. Bakın burada eksi 3 var. Bu takla atacak demek. O zaman içteki ifadeye bakalım. Eksi 6'nın çift kuvveti. Yani dolayısıyla bu negatif ama 1 bölü 6'nın karesi olacak. Gençler burada üstünü üstünü sakın yapmayın, çarpmayın. Önce içteki hallediyoruz. Burası da 1 bölü 36. Bakın bunun eksi 3. kuvveti. Bu da neye eşittir gençler? Tabii ki 36 üssü 3'e. Çünkü negatif üs değişmesi lazım. Bakın artı çıktı. Eksi 1'in eksi 5. kuvveti tek kuvvet. Dolayısıyla bu da negatif.
Eksi 7'nin parantez içinde tek kuvveti fakat dışarıda çift kuvvet olduğu için, tek parantez olduğu için bu da artı olacak. Yine eksi 2'nin eksi 3. kuvveti tek kuvvet olduğu için takla attırsak da dolayısıyla tek kuvvet olduğu için burada eksi olacak. Şurada eşit yapalım, eksi anlaşılmasın. 5'in eksi 2. evet içeride bu takla atacak ama pozitif sayı. Bakın pozitif sayılarımızın tek mi çift mi kuvvet önemli değil. Sonuç her zaman artıdır. Buraya baktığımız zaman 1, 2, 3 tane cevabımız 3 olacak gençler. Bir sonraki soruya bakalım. A eşittir 2 üzeri eksi 3, B eşittir 3 üzeri eksi 3 ve C eşittir 3 üzeri eksi 2 olmak üzere A, B ve C sayılarının doğru sıralanışı aşağıda hangisidir? Gençler burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Üslü ifade, cebirsel ifadeleri her zaman biz parantez içinde yazmalıyız. Yani 2'nin eksi 3. kuvveti A. B'ye baktığımız zaman 3'ün eksi 3. kuvveti. C'ye baktığımız zaman 3'ün eksi 2. kuvveti. Gençler sayılarımız pozitif olduğu için burada tek mi çift önemli değil. Yazalım. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti. 1 bölü 3'ün 3. kuvveti. 1 bölü 3'ün karesi. 1 bölü 8. 1 bölü 27. 1 bölü 9. Birim kesirler, yani payı 1 olan kesirlere birim kesir diyoruz. Birim kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür. Yani burada 2 üzeri eksi 3 daha büyüktür 3 üzeri eksi 2'den, o da büyüktür 3 üzeri eksi 3'ten. Tabii ki sayılarımız pozitif olduğu için negatif olsaydı tam tersini alacaktık. Dolayısıyla A büyüktür C'den, C de büyüktür B'den. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak. Bir sonraki sorumuzda eksi 2 bölü 5 eksi 4. kuvveti. Gençler ne yapıyorduk? Hemen biz burada payla payda yer değiştirerek kuvvetimizi pozitife dönüştürüyoruz. Evet, çift kuvvet olduğu için artık bu pozitif olacak. 5'in 4. kuvveti 625, 2'nin 4. kuvveti 16. Cevabımız C seçeneği olacak. Devam edelim. Aşağıdaki üslü ifadenin hangisi diğerlerinden daha büyüktür? Bakın burada taban ve kuvvet eşitliği yok. O zaman ortak bir taban belirleyelim. Yani hepsi 2'nin kuvvetleriyle ilgili. 4'ü 2'nin karesi dışarıda 11. 16 2 üzeri 4 ve 7. 8 2'nin küpü ve 10. 64 2 üssü 6 ve 4. Dönüştürelim. Üstün üstünü çarpalım. 2 üssü 22. 2 üssü 28. 2 üssü 30. 2 üssü 24. Soruda daha büyüktür diyor. Tabanlar aynı olduğu için kuvveti büyük olan, yani 8 üssü 10 daha büyüktür. Devam edelim. 13 üssü 5 çarpı 13 üssü 4 çarpı 13 üssü 0 çarpı 13 üssü eksi 9 işlemin sonu aşağıda hangisidir? Gençler tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri toplayalım. 13 üssü 5 artı 4 artı. Gençler 13 üssü 0 1'e eşittir bakın. Burada 0 verdiği için onu almamıza gerek yok. Eksi 9. Artı 9 ile eksi 9'un toplamı 0 olacağı için 3 üssü 13 üssü 0'a, o da 1'e eşittir. Cevabımız A seçeneği olacak gençler. Evet. Benzer sorular değiştirelim. Şu soru. 256 üzeri 3. Bakın önce bir eşitlik vermiş. X artı Y işleminin sonucu kaçtır? 256'yı biz 2 üssü 8 dışarıda 3. kuvveti. 16 ile 2 üssü 4 dışarıda x kuvveti. 2 üssü üstün üstünü çarpalım 24. 2 üssü 4x. Artık tabanlar aynı olduğu için tabanla işimiz yok. Denklem gibi çözüyoruz artık. 24 eşittir 4x ise her iki tarafı 4'e böldüğümüzde gençler x'imiz buradan 6 çıkacak. Aynı ifadeyi y ile yapalım. 243 üssü 2 eşittir 9 üssü y'ye. 243 3 üssü 5. Bakın dışarıda ikinci kuvveti. 9'u 3'ün karesi ve y olarak yazıyoruz. Üstün üstünü çarpalım. 3 üssü 10. 3 üssü 2y. Artık tabanlar aynıysa ne yapıyoruz? Denklem gibi çözüyoruz. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde y buradan 5 oluyor. Bizden istenen x artı y nedir? O zaman 6 artı 5'ten cevabımız 11 olacak. Yani A seçeneği. Beni takip et oğlum. İyi. Evet öğrencim, beni takip et. Bana soru sor. 1 bölü 8 çarpı 1 bölü 8 çarpı 1 bölü 8 çarpı 1 bölü 8 işleminin sonucunun üslü ifade olarak gösterim aşağıda hangisi olabilir demiş. Bakın. Şimdi 1 bölü 8 hepsi aynı olduğu için yani 1 bölü 8 kaç tane var? Çarpım durumunda olduğu zaman kuvvet yazıyoruz. 4 tane. Bakın bunu yazdık. Daha sonra bunun eşleneğini istiyor. Bakın yukarıda. Biz 8'i yukarı çıkarırsak ne yapıyorduk? Payla payda yer değişse kuvvetin işareti değişiyor. 8 üssü eksi 4 oldu. 8'i de 2 üssü 3 yazabiliriz. O da bize Şuradan da eksi 4 alalım. 2 üssü eksi 12. Bakın C'yi size aldatıcı olarak vermiş olabilir. Dikkat edin. Cevabımız B seçeneği olacak. Şimdi buradan gençler farklı soru tarzlarına bakalım. Yukarıda bir kenar uzunluğu verilen karenin çevre uzunluğunu istiyor. Karenin çevre uzunluğu nedir gençler? 4 çarpı A, bir kenarına A dersek. 4 çarpı bir kenarı 2 üssü 13 olduğu için 4'ü de 2 üssü 2 yazarız. 2 üssü 13. Yani bu da 2 üssü 15 eder gençler. Cevabımız Bursa olacak. Buradaki bir dikdörtgenimiz alanı soruyor. Alan dikdörtgenlerde neydi gençler? Kısa ve uzunun çarpımıydı. Dolayısıyla kısa 9 üssü 5, uzun 27 üssü 4. Bunlar taban ve kuvvet aynı değil. O zaman dönüştürelim. 9 3'ün karesi ve 5. kuvvet, 27 3'ün küpü ve 4. kuvveti. Üstünü üstünü çarpalım. 10, 3 üssü 12. Tabanlar aynı oldu artık. Toplayalım. 3 üssü 22. Cevabımız Ceyhan olacak diyor ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Bir kenar uzunluğu verilen yukarıdaki düzgün çokgenin çevre uzunluğu. Bakın düzgün çokgen dediği için bütün kenarlar eşittir. Kaç tane kenarı var? 8 tane kenarı var. O zaman çevre diyoruz. 8 çarpı 4 üssü eksi 5. 8 2 üssü 3. 4 2 üssü 2 ve dışarıda eksi 5. kuvveti. 2 üssü 3 çarpı 2 üssü eksi 10. Tabanlar aynı, kuvvetleri toplayalım. 3 artı eksi 10. Burası da ne yapar gençler? 2 üssü eksi 7. Cevabımız D diyor. Ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Gençler farklı soru arıyoruz. Evet, bu farklı bir soru. Bir kenar uzunluğu 9 üssü 3 santimetre olan eş karelerle oluşturulan yukarıdaki şeklin alanı. Bakın yukarıdaki şeklin alanı, o zaman bir kenarını bulursak ve alanı çabuk buluruz. Alan ne demekti buradaki karemizde? Alan eşittir bir kenarını A desek A karedir. Dolayısıyla bakın burası bir kenarını bulalım. 9 üssü 3'ten 3 tane var. Yani 9 üssü 3, 3'ün karesi çarpı 3 çarpı 3'ten 3 üssü 6 çarpı 3. Bakın kuvveti yok demeyin. 3 üssü 1'dir bu. Toplarsak 3 üssü 7 yapar. O zaman bizden 3 üssü 7'nin karesini alacağız. 3 üssü 14 yapar. A şıkkı diyor ve bugünkü üslü ifadelerle ilgili çarpma işlemimizi bitiriyoruz. Bölme işleminde görüşmek üzere diyoruz.